Menüsayfam paneline giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra karşınıza bu ekran gelir. Şimdi burada programı kullanmak için belli sıralama var yapmanız gereken. Bu sıralamada ilk olarak dijital menüyü oluşturmanız gerekiyor. Dijital menü kısmına gelip bu kısmı oluşturuyorsunuz. Bununla ilgili dijital menü oluşturma videosu var. O videoyu izlerseniz detaylı olarak anlatılmaktadır. Daha sonrasında masa ve bölgeler kısmına gelmeniz gerekiyor. Masa ve bölgeleri oluşturma videomuz da var. Onu da o videoya giderek izleyebilirsiniz. Daha sonrasında dijital menünüz oluştuğunda, masa ve bölgeniz oluştuğunda artık kare kodlarınızı da oluşturabilirsiniz. Kare kod kısmına gelerek buradan oluşturmak istediğiniz bölgeyi seçerek kare kodunuzu da oluşturabilirsiniz. Bununla ilgili de ayrı bir videomuz var. Burada bahsedilen giriş kısımları ile ilgili hepsiyle ayrı ayrı videolar var. O kısma gidip detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Daha sonrasında artık siparişlerinizi sipariş kısmından takip edebilirsiniz, masalarınızı. Yine bununla ilgili de ayrı bir videomuz var. Sipariş kısmının detaylı olarak anlatıldığı, gösterildiği. Bunu da buradan inceleyebilirsiniz. Buradaki siparişlerin yönetimini yaparken sipariş durumlarını sipariş durumlar sayfasından takip ediyorsunuz. Burada görüldüğü gibi. Bununla ilgili de ayrı videomuz var. Her kısmın ayrı videosu var. Burada sadece aşamalar anlatılmakta. Önce oluşturmanız gereken iki aşama: dijital menü ve masa ve bölgeler kısmı. Bunun ikisi çok önemli. Daha sonrasında da sipariş kısmını kullanabilirsiniz ve diğer kısımları inceleyebilirsiniz. Bunlarla ilgili videoları izleyebilirsiniz. Nasıl yapılacağı hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu bir genel bilgilendirme videosudur. Yine diğer videolarda kullanıcı oluşturma, şube oluşturma, değerlendirmeler, raporlar gibi diğer kısımlarda inceleyebilirsiniz. Şu an genel olarak giriş kısmı bu kadar. Dijital menüyü, masa ve bölgeleri oluşturmayı sakın unutmayın. Karekod kısmını yine mutlaka oluşturmanız gerekiyor. Oluşturduktan sonra sipariş kısmında bir test etmenizi, kare kodları bir okutup masaları test etmenizi öneririm. Daha sonrasında kare kodlarınızı baskıya gönderirseniz çok daha verimli olur. Genel bilgilendirme kısmı bu kadar.